Merhaba arkadaşlar. Bugünlük Minecraft oynuyoruz. Sizi de Minecraft oynamaya izin vereceğim ama Minecraft daha hazır değil. Şu an abi şimdi oynamaya başlıyoruz. Hadi bakalım koyalım. Hadi bakalım. Ee, bak bunu dene istiyorsunuz. Bak adamın e, tekinde bir şeyden de uğraşmak zordur değil mi arkadaşlar? Ben de arkadaşlar zorlanırdım. Ama size de giydi sakar gibiydi ama mente gibiydi. Şimdi ben de şimdi ben de kulaklığımı takıyorum. Sizi iyi izleyin. Minecraft oynamanız için ben kanalıma abone olun. Sizi de seviyorum. Hadi bakalım başladı oyun. Dur takamıyorum mesela. Birazcık deneyeyim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok kötü hatam var. Değil mi? Arkadaşlar siz de benim kanalıma abone olursanız sevineceğim. Ama şimdi e, kanalıma da abone olsanız da sevinirim. Ama şimdi e, şey de şey gibi ama şöyle gibi de abone olabilirsiniz. Abone olmanız için kanalıma abone like atın. Buna da şu an zombi sesi geliyor baksana. Enderman'in gözüne bakmak imkansız. Ben gözüne bakmıyorum. Mesela şurada da e, mesela şuraya bakarsanız. Aa bak ağaçlar gezmiş. Abi ben artık oynamaya başladım. Ve ağacımız da burada ama ama şimdi de ben de şimdi kılıç alıyorum. Bak şimdi ben bunu diamond kılıç. Ben bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bir de örs alıyorum. Ve o örste zombileri öldüreceğiz. Ama o örste nasıl öldürülür? Anlayın. Anlatmadan şimdi de siz de abone olmaya hazır olun. Abone ol dediğinde de abone olacaksınız. Hadi bakalım. Şimdi de kanalıma abone ol. Abone ol, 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 ol. Hadi aferin oldunuz. Kanalıma abone oldunuz. Hadi bakalım. Şimdi E, kanalımda e, şey de yapın. Kanalıma abone olun ama videomda bir şey var. Sıkıntı var. Şu an ablamı öldü, öldüğümde de şey de kaldı ve abi e, kendimize ev yapmamız lazım. Ama ilk önce ben ev yapmadan önce ilk önce bana abone olsanız da keşfettiysiniz. Ev yapmadan önce abone like atın. Bir abone olsak da abi ben abone oluyorum. Bazen herkese de abone oluyorum. Ama profilim de aynı da e, G Z B L D. <laughs> e, bunu da YouTube'a yayınlayacağım. Melanu melanu melanu. Abi kanalıma oyunuma devam etmek istiyorsanız kanalıma like atın. Bir de beni sevin. Bir de beni de